Arkadaşlar bugün ben ve kardeşim suyun üzerinden hangi araçlar geçiyor onları test edeceğiz. Kardeşim ilk araçla gelebilir misin? Bakalım Toros geçebiliyor mu? Toros geliyor ilk aracımız arkadaşlar. Toros geçebilecek mi? Hadi geçersin. Hadi tekerlekler yana açılsın. Nasıl ya? Açılması lazımdı. İkinci aracımız geliyor. İkinci aracımız hangisiymiş? İkinci aracımız Buggy. Buggy bakalım geçer. Buggy geçer. Lan Buggy oha nasıl? Üçüncü aracımız geliyor. Üçüncü aracımız kardeşim. Üçüncü araç hangisi? Lan bu aracın ismini ne? İsmini bilmiyorum bu aracın. Oha geçebilir mi? Geçti mi? Yapma be, suyun üzerinden geçemedi. Dördüncü aracımız geliyor. Bakalım geçebilecek mi? Oha çok hızlı geliyor ve geçti. Oha! <laughs> Beşinci aracımız geliyor. Arkadaşı şu ana kadar bir araç geçebildi. Bu araç geçecek mi? Geçemedi ya. Bu sefer altın kaplama buggy geliyor. Bence geçebilir. Bunun özelliği olması lazım. Hadi be. Boşuna altın kaplama değilsin. Hadi. Nasıl geçemedi? Altın kaplama eski araç geldi ve geçemedi ya.